Evet arkadaşlar merhabalar. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz acil yayınlardan çok güzel ikinci dereceden denklem sorusu. Sınava uygunluk on üzerinden dokuz, zorluğa da on üzerinden dokuz diyorum arkadaşlar. Çünkü bir şey bilmezseniz hakikaten sizi çok uğraştırır. Videoyu durdurun, bu biraz uğraşın. Uğraştıktan sonra devamına bakarsınız. Bakalım çözmeye çalışalım. Demiş ki x kare eşittir x artı bir denklemin köklerinden biri fi eşittir kök beş artı bir bölü iki olduğuna göre fi küp eksi iki fi işleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada size fi'yi verdiği için aklınıza ilk şu gelecektir. Gelip buradaki fi yerine şunu mu yazsak diye. Yapabilirsiniz ama sizi çok uğraştırır. Yani bunun küpünü alacaksınız, sonra gelip bunu iki ile çarpacaksınız, çıkaracaksınız. Tamam, bu yapılabilir ama çok uğraştırır sizi. Peki şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Şimdi güzelce bakın arkadaşlar. Bize sonuçta fi buranın bir kökü ise o zaman kökü olduğu için burayı sağladığı için gidip yukarıdaki denklemde x yerine fi yazsam şöyle bir şey olur mu? Fi kare eşittir fi artı bir olur. Şimdi bana ne lazım bakıyorum? Fi küp eksi iki lazım. E, eksi iki fi lazım. O zaman bana fi küp lazımsa diyorum ki bunun her iki tarafını alıp fi ile çarpayım. Fi ile çarparsam sol taraf fi küp olur. Sağ tarafta bak ikisini de solu da sağı da fi'nin karesi artı fi olur. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Fi küp eşittir diyorum. Peki siz fi karenin, bakın şurada fi karenin fi artı bir olduğunu bildiğiniz için o zaman buradaki fi kare yerine gelip ne yazacağım arkadaşlar? Fi artı bir yazacağım. E burada bir tane daha fi var. Toplarsam ne yapar o zaman? iki tane fi artı bir olur. Yani bakın ne oldu, dikkatli bakın şimdi. Fi küp eşittir iki tane fi artı bir oldu. O zaman ben bunu bu tarafa atarsam fi küp eksi iki tane fi eşittir bir geldi. Bakın bize istediği soruyu bakın çözümü bulmuş olduk. Yani bu biraz daha böyle pratik olur. Bazen böyle pratikliklerden faydalanın. Çünkü geçen sene arkadaşlar logaritmada böyle bir soru vardı. Yani bir denklem çıkıyordu. Onun her tarafını işte orada x ile mi çarpıyordunuz, a ile mi çarpıyordunuz, öyle bir şey vardı. Şimdi Ö S Y M yine sorar diye aklınızda bulunsun arkadaşlar. Evet, cevabımız A seçeneği. Görüşürüz yine. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.